Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle beraber ben öğle arasına geldim. Üstümü değiştirmeyeceğim. Boya götürmek istiyorum okula. O yüzden şimdi götüreceğim boyaları beraber bakalım. Kafam karıştı. Telefonu nereye koysam? Şuraya. Şunu düşecek galiba. Dur şuraya. Heh, tamam, iyi. Şimdi ben getireceğimiz boyaları alıyorum. Şöyle şunun içerisinde bakın bir şöyle normal klasik bildiğimiz simli kalem. Şöyle bakın. Bunu geçiyorum, jel kalem. Buna geliyorum. Şimdi ben bunu hepsini bir yere boşalttım. Bir tane kalmış. Şöyle bir tane Barbie setinden çıkan bir kalem var. Mavi. Aynı seriden pembe. Aynı setten sarı. Aynı setten de son olarak yeşil değil mi? Evet. Yok, mor da varmış. Şimdi ise bu kırtasiyeden aldığımız Faber-Castell bir simli boya. Elimde göstereyim. Çok güzel bir renk. Bakın. Şöyle şuraya şey yapıyorum. Bakın. Şuraya şey yaptım. Tam da şuraya. Şöyle çok güzel bir simli renk. Işıltı vermesi beni bronzlaştırdı bu. <laughs> Elimi sürdüğümde bronz bronz gözüküyor. Fosforlu kalem Kulinart sarı. Yine fosforlu kalem Kulinart yeşil. Turuncu Kulinart. Kulinart pembe. Ve bunun markası yazmıyor. Şekilli bir kalem. Mavi değil mi bu? Bir dakika. Evet, mavi. Aynı ismini bilmediğim markanın yeşili. Ve turuncu veya pembe. Açık koyu pembe, açık pembe, turuncu. Bir de mor. <laughs> Mor var. Bir de şöyle kalem gibi bir şey. Bunun da markasını bilmiyorum. Kutusu vardı ama nerede hatırlamıyorum. Şöyle kalem gibi bir şey. Turuncusu, sarısı, mavisi, moru, yeşili ve pembesi. Sonra şunu bilmeyen yoktur. Şöyle bir marka. Bakın. Dur. Daha güzel olan göstereyim diyeceğim de. Güzel olan yok. Şöyle üç rengi var. Turuncu da vardı. Onlar da bilmiyorum. Attım sanırsam rengi yok diye. Pembesi var. Bebek boy. Sarısı, yeşili. Bir de bunu bilmeyen yoktur. Bunu da <coughs> benimki bozuk olan ilk başta takıyorum. Şöyle şey yapıyorsun. Renk falan çıkıyor. Öyle bir kalem. Bunu da bilmeyen yoktur böyle. Şurası kalın uç. Marka.